Arkadaşlar uzun süredir Brawl Stars videosu gelmiyor. Az önce ise bir sürü yüz tane yıldız çıktı. Onu da yıldız açılımı olarak YouTube'da yayınlayacağım. Aslında devam edecekti. Ama telefon kapanınca, videoda bitince şey oldu işte. Ee, video bitti. O zaman ee, o yüzden de şey oldu neyse. Ama bak, Dynamike yeni geldi. Kafasına cipcip çıkıyor. Money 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 money. Bak. Viking Bull geldi. Kar. Oha, neyse gelmiş. Esen de oldu sümük temizliği. Yemin ederim bak. Evet. Hadi videomuza başlayalım diyeceğim de beynim gitti. Yemin ederim beynim gitti sesten. Ah. İki katını veriyor. Yeter lan, yeter yeter. Bitiremezsem güzel olur. Aslında pek de güzel olmaz ama. Başım gitti, yemin ederim başım çok ağrıyor. Yemin ederim beynim gitti gitti. Aa. Kokum neler seçmiş. on iki yıl sonra yayındayız. Primo Punch. Hem de benim. Allah belanı. Warning. Uğraşıyorum ama kaybettim. Yemin ederim çok zor. Ama beynim gitti, yemin ederim başım çok ağrıyor, başım ağrıyor. Ağırmakla bitmedi. Yanıyor yanıyor benim beynim, benim beyin yanıyor git. Yemin ederim gitti, benim beyin gitti gitti. Memo amigos amigo.
Ya vur. Hadi hadi hadi. Gebertirsin yemin ederim. Sen öldürürsün, sen adamın dibisin. Hadi hadi öldür. Ya ya hayır ya. Hepsini şikayet ediyorum. Ah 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 ya. Bir de cesaret.
Haydi çocuklar, haydi çocuklar.
Ne?
Zamanı.
Ya yeter lan, yeter yeter, geberdim.
İlaç zamanı, ilaç zamanı.
Lan! Bir dynamite. Anne yeter lan, yeter.
İlaç zamanı.
Yeter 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 lan, yeter yeter.
Haydi bakalım.
Yeter!
Bağırma lan, hadi gel.
Lan gittim, yemin ederim gittim. Ya yeter ya, bağırmayın. Oo gizemli. <gasps> Oo, oo, kız çıktı. Çok iyi.
Ben hastasın.
Arkadaşlar. Gus çıktı. Yemin ederim Gus. Oğlum. Gus çıktı. Lan hayal görmüyorum. Hayal bile görmüyorum lan. Gus çıktı. Yemin ederim Gus. <coughs> İzleyelim bakalım ne yapıyor. Oo çok iyi oynuyor. Ebehlemeyeceğim. Yeter lan, geber artık, geber. Lan bu. Hadi öbür köyü de yaparsın.
Oğlum bizimki ne yapıyor lan? Ki nasıl savaşıyor lan? Arkadaşlar çok iyi bir şey açtım. Yemin ederim çok iyiydi. Oğlum ben sizi bekletmeyeyim ya. Hadi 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 hadi. Yaparsınız diyeceğim de. Çocuk zorlanıyor lan. Hatta zorlanmıyor, geberdi bile çocuk. Hayır ya. Eslem, Eslem bir şey oldu. Ne oluyor lan? Ee, evet, Gus'la devam edebilirim.
Sometimes you gotta fight.
Başım Başım ağrıyor. Oğlum aşık olmuş ya bu. Gel deliğine döndü. Lan kostümüne bak. Ezci kuzu alca guz. Ku, guz. Okuyamıyorum lan.
Sometimes you gotta fight.
Atıl yemin ederim.
Come on, Spooky.
Uy neler var lan çocukta. Oha, Gus var mı lan? Oo, Gus da var. Düşme düşme. Ya burada doldu. Ya peçete buraya atılır mı lan? Be. Ah.
Neden? Hayır, hayır, ha, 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 hayır. Oh. Arkadaşlar, eğer telefon kapanırsa video biter. Allah. Lan, lan. Ya telefon oturdum. Çık çık oynuyorum. <coughs> Hazır değil ya çocuk.
Come on, Spooky.
Evet. Benim seçtiğim karakter.
What was that? Am I a ghost?
Lan şişirmeye çalışıyorum ama şişmiyor. Başım gitti yemin ederim. Bir daha kuvalı kaçış olamam. Üzgünüm. İyi. Dynamike bile var lan.
Come on, Spooky.
Çocukta Dynamike bir olmaz mı? Ya Dynamike bir olmaz mı? Oha yeter amanı. Goyam yeter yeter. Vallahi yeter. Of yeter artık be. Of yeter artık be. Of yeter artık be. Yeter lan yeter yeter. Oğlum beda.
Spike is watching this.
Hadi gel buraya. Korkuyorsun değil mi? Gel. Gel baby. Ve bu da sonuncu. Ne?
Ah be. Ya oğlum ben bunu nasıl bitireceğim bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Hadi bu sefer güzel. Başım gitti yemin ederim. Ne?
Ben McDonald's oynak mı?
McDonald's mı? Yok.
Evet. Ha?
Bak Esem yeni karakteri açtım bak. Bak Gus. Gus. Sen de söyle.
Gus.
Bak. Mort Mortis.
Montes. Aa.
Jackie.
Jackie.
Dynamike.
Dynamite.
Angelo.
Alago.
Angelo.
Ya bu ne ya? Erkek. Bir de kız.
<laughs>
Bu da çok
Ya Eslem senin ben beynine tüküreyim. Sen hala Angela oynuyorsun ya. Bunun ismi ne tekrar söyle bakayım.
Ay. Hmm, unuttum.
Dynamike.
Ha.
Ben kimim lan, ben kimim?
Dynamite.
İsmim öyle değil.
Ne? Nasıl?
Dynamike.
Dynamite.
Dyn Dynamike. Bu ne lan? Yürü git, tamam tamam. Hayır oynamayacağım.
Ne? Ama ve Oyuncaklar da.
Ya hayır ya oynamayacağım ve git. Evet arkadaşlar.
Benim oda.
Videoyu burada durduruyorum.
Duruyor.
Hatta ya yürü git ya.
Hmm.
Videoyu burada bitireceğim.
Hatta ama nesini?
Bitirme.
Hmm.
Tamam. Ya Eslem ya yapma. Bak Eslem yer seni bak. Bu yer yer. Eslem baksana yiyecek bu seni. Uyanma. Neyse uyanmazsan uyanma. Ben senin babişine vurayım. Kaçtım biraz. Ya yürü git ya yeter lan. Ah çok güzel bir karakter.
Lan. İslam, İslam, İslam. Götüne vurmam bir olmuyor mi? Senin korkma la. Lan gel buraya. Çocuğu son anda öldürdüm. Lan tek dokunuşta nasıl öldü? Oğlum o onu nasıl geberdi? Üçüncü kademeye ulaştı. Ya ne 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 var ne ne ne?
Gidiyorum ben.
This could get dangerous.
Ya yeter. Evet arkadaşlar, ben grip olmuşum. Grip grip video çekiyorum. Lan. Grip olmuşum, hala video çekiyorum. O yüzden çok başım ağrıyor. Üzgünüm arkadaşlar. Dynamike sen yaparsın. Dynamike! Oğlum Gus'la Gus.
Gusta gus varmış ama bir değilmiş. Bu nedir bir an? Bir an kötülük, bu nasıl bir an kötülük? Ya yeter lan, yeter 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 am. Gel. Ha, balon gel. Niye kötü oynuyorsun? Oğlum adamlar ne güzel bir şey varmış ha. Lan yüz tane start hediyesinden, yani yıldızdan sadece iki tane karakter çıktı. İki tane efsanevi, iki tane efsaneviden hiçbir şey çıkmadı. En kötü şey <coughs> çıktı. Lan hip <coughs> hiper şarj çıktı. <coughs> Sıçtık yemin ederim. <gasps> Tek dokunuşta sıfırladı lan canımı. Oğlum. Şey dede tek dokunuşta sıfırladı canımı. Allah belanı. Sıçıyor lan bu. Ananı. Oğlum tek dokunuşta sıfırlıyorsunuz lan canımı. Nasıl bir şey bu? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz? Ama bak bu dede benim canımı tek seferde. Lan ananı ananı ananı. Senin ananı laciverde boyayayım ya. Zaten laciverde boyalımlıdır. Ama oğlum bunu nasıl can götürüyor lan? Haydi şuradaki bir savaşı izleyelim biz. Savaşı izleyelim derken de direkt şey oldu bu. Lan oğlum o öldü mü? Ya ölmedi. Nasıl ölmedi? Yeter, ben burada videoyu durduruyorum ya.